Evet değerli takipçiler, merhabalar. Evde kaldığımız bu günlerde yine eğlenceli bir oyun düzeni hazırladım. Şöyle stres çarklarını Evet, doğru iniş başardı. Doğru iniş bu. Olmadı. Olmadı. Evet, o da doğru iniş oldu. Süper. Doğru güzergahtan indirmek için evde aranızda bu tür yarışmalar yapabilirsiniz. Stres çarkınız varsa parkuru doğru tamamlamak hedefiniz olmalı. Evet, yandan düştü gene. Evet, bu doğru parkur oldu. Batman tarzı stres çarkıyla. Evet. Olmadı. Videomuzu beğendiyseniz, eğlenceli bulduysanız beğeni like'larınızı bekliyorum. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Can sıkıntınızı giderecek pratik bir eğlence değerli takipçiler. Ne yapıyoruz? Şöyle bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Stres çarklarımız bu parkurdan aşağıya inecek. Eğlenceli günlerde kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.